Evet arkadaşlar, 7. sorumuza bakalım. Periyodik sistemde elementler artan atom numaralarına göre dizilirler ve oluşan düşey sıralara grup, yatay sıralara ise periyot adı verilir. Periyodik sistemdeki üçgen, yuvarlak ve kare elementlerine ait şu bilgiler verilmiştir. Üçgen ve kare aynı gruptadır. Aynı grup dediğine göre arkadaşlar yukarıda da zaten bilgisini vermiş. Aynı düşey sıralara bakacağız. Üçgen ve kare, hemen kalemimizi seçelim. Evet, burada üçgen ve kare birbirinden bağımsız, A şıkkını eledik. Üçgen ve kare aynı yatay sırada, yani aynı periyottadır ama biz grup olarak arıyoruz. B şıkkını eledik. Üçgen ve kare aynı gruptadır. Üçgen ve kare aynı gruptadır. Yani C ve D şıkları olabilir. Birinci öncülümüz tamam. İkinci öncüle bakıyoruz. Yuvarlak ve kare aynı periyottadır. Yuvarlak ve kare C'de aynı periyottadır, yatay sırada. Yuvarlak ve kare D şıkkında aynı yatay sıradadır. Bunu da kabul ettik. Hala C ve D şıkkımız olabilir. Atom numarası en küçük olan üçgendir. Arkadaşlar atom numarası soldan sağa doğru ve yukarıdan aşağıya doğru artıyordu. O zaman üçgenin yukarıda bir yerde olması gerekiyor diğerlerine göre. Baktığımız zaman D şıkkında aşağıda eliyorum. Yani burada atom numarası büyük. Ama C şıkkında üçgen yukarıda. Bu yüzden bunun atom numarası küçük diyorum. Cevabımız C şıkkı.